Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün savaş yapacağız. Yani savaş yaptıracağız daha doğrusu. Şurayı cam yaptım. Kaçmasınlar diye. Yapacağımız diğerleri şu değil ya. Bu değil. Bunu atalım bir yere. Bu kaçıyor. At şunu. Ben biraz oynadım bunu. O yüzden envanterim böyle. Hatta dur ben şunu şöyle yapayım en iyisi. Tamam, bugün savaş yaptıracağız. Hep karıştırıyorum. O zaman hadi savaş yaptıracağımız kişiler başlasın. Öncelikle 1, 2, dur 1, 2, 3. 3 tane dur, hatta 4 olsun. 4 tane Zoglin vs bir tane demir golem. Hadi bakayım. Hadi, hadi demir golem. Hayır, ölecek. Hasar aldı bayağı. O vursana. Hadi, hadi kazan, hadi. Ölme, hayır, ölecek neredeyse. Hayır, demir golem baştan gitti. Tam bunlar yendi. Bunları o zaman öldürelim. Şimdi demir golem elendi. Ama belki sona falan kalabilir. Şimdi Zoglin vs Yağmacı. Savaşıyorlar mı? Aha. Dur şunu yapayım. Yine Zoglin yendi. Oo. Bugün bütün mobları savaştırmaya çalışacağım. Şimdi en büyük savaş yapayım mı? Yok ya. Şimdi bence Piglin vs Zoglin. Yok. Piglin savaşmıyor ki. Ya vuramıyor bile. Bak Zoglin yenecek gibi. Bak bu vs şey. Dur. Zoglin. Hadi. Oğlum bak bu arada şu yenecek gibi. Şimdi bir de bunu öldürmesi var. İçinden ne düştü? Eğer. Sanki çok gerekli. Tamam, şimdi Demir Golem vs 3 tane yağmacı. 4 olsun. 5. Demir Golem tekliyor çünkü. Hadi. Kim yeniyor? Demir Golem hasar aldı. Hayır, hasar alma. Ölme. Demir Golem. Uy, Demir Golem yendi. Ama üzgünüm. Öldürmem lazım seni.
Şimdi kim bilir envanterim nasıl olmuştur. Şimdi bu vs şey, bu demir golem. Ya da iki tane demir golem, tamam. Saldırsana oğlum. Oğlum iki tane olmasına gerek yokmuş. Zaten bir tanesi öldürüyormuş. Bunları öldürmek acayip sıkıcı bir şey. Hadi. Hadi. Hadi ya. Yuppi yuppi. Tamam o zaman 3 tane piglin vs bu. Oğlum gidin. Demiri golem şu an acayip iyi gidiyor. O zaman şöyle yapalım. 4 tane Zoglin, şu sayılıyor bu arada küçük olan. Vs 4 tane, hatta 5 tane şey yağmacı. Kim yeniyor? Hiçbiri ölmedi. Oha. Hiçbiri ölmedi. Oğlum nasıl oluyor lan bu? Aa, sen de öl. Heh. Şu Piglin vs yağmacı yapalım. Şöyle. Şura piglinler olsun. Şurada yağmacı. Lan bunlar savaşmıyor mu? <laughs> Savaşın. Ya savaşsanız mecbur komutları yazdıracağınıza. Al, öldünüz işte hepiniz. Bunu mu istiyordunuz? Niye savaşmadınız? Savaşmalıydınız. Şimdi o zaman şey yapayım. Yok onu yaptık ya. Dur, Zoglin vs şey olsun. Dur, böyle birkaç tane yapalım. İki tane bundan. İki tane. Zoglin ve bu çünkü acayip güçlü. Ama alan küçük.
Şu an. Ne oluyor? Oğlum hadi. Zoglinler hasar alsın biraz. Hangi takımı tutuyormuş şu an? Hayır. Zoglinler acayip güçlü ama. Mojang, sana sesleniyorum. Bunları bu kadar güçlü yapma oğlum. Oğlum çok güçlü oldular. Anca birkaç tanesi öldü. Tamam, şimdi şöyle yapalım. Bak. İki tane bu vs bir tane bu ve dur, iki tane bu vs üç tane demir golem. Oha. Şu yağmacılar ölüyor. Oğlum hayır, demir golemler ölmeyin. Hayır. Uy, demir golemler kazandı. Krallar kazandı. Demir golemler bu savaşta acayip iyi gidiyor. Yani bence en iyi olan demir golem olması gerekiyor. Çünkü bak şöyle bir şey yapayım mı? Hani demir golemler acayip güçlü. 1, 2, 3. Ya Zoglin bir git ya. Of. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 5. VS. Dur. Takım yapıyorum şu an. Bunlar bir takım. Demir golem bir de Zoglinler takım. Hadi bakayım. Çok karmaşık oldu şu an. Bak, Zoglinler şurayı istila etti. Aha, demir golem öldü. Zoglinler kaldı sadece. Zoglinler ölüyor mu? Oha. Oğlum nasıl ölmezsiniz? Aga be. Demir golem ve Zoglin takımı kaybetti. Ve çok az canları kalmış bakın. Bunun bir vuruşluk, onun üç vuruşluk. O zaman şimdi en büyük savaşları falan yapayım. Dur, ben bir tane savaş yapmak için böyle mob alayım. Hangisi olsun?
Dur. Evare bir de şey olsun. Muhafız. Nerede lan muhafız? Ha. Ama yaşlı muhafız. Hadi bakayım. Bak 3 tane demir golem vs 3 tane muhafız. Şöyle. Yaşlı muhafız. Hadi. Hadi oğlum. Hadi. Demir golemler. Tamam, yendiniz. Ben öldüreyim. Öldürürken böyle içim acıyor. <laughs> Şaka şaka. Bu arada ametist yeri acayip küçük olduğu için gözükmüyor. Oha lan. Lan. <laughs> Bunun şansı kaç? Ben bunları aldım ya. Şimdi adamların işi bitti. <laughs> Bak şey Zoglin bak 3 tane 4 tane hatta 5 olsun. 5 tane Zoglin vs bu Evare birkaç tane, bir de muhafız. Bence şu bunlar yendi ya. Dur ben de alayım da şunu. Ne alsam şu anda. Ekran görmüyorsunuz biliyorum ama yani bir şey almam gerekiyor. Ah, Blaze. Tamam. Oğlum kim yeniyor? Nasıl bir savaş oluyor bu? Şu öldü bu arada. Şu öldü. Oğlum. Oğlum. Aga be. Hiçbir şey ellemiyor. Onu derken <laughs> arkadan bastım, yandı. Aga be. Kaybettim. Tamam, öldü. Bu arada yani şimdi nasıl bir savaş olacak çok merak ediyorum. 3 tane hatta 4 Blaze vs Demir Golem ama 2 tane. Oğlum tek attılar lan. Bir sana bir öldürüyorum şu an.
Şu anda acayip garip gidiyor. Yağmacı ordusu. Ordu yapayım hatta şöyle direkt. Ordu. Şöyle acayip fazla ordu. VS Blaze ordusu. Oğlum siz savaşmıyorsunuz mu ya? Bak siz de Piglin ve olacaksınız. Uf, oyun acayip kastı. Ana Blaze çubuğu. Hadi ben ende gidiyorum. Bu arada bunun ikincisinin gelmesini istiyorsanız like atın. Bir de şey oldu. Bir an acayip fazla abone geldi. Ben şaşırdım. Şundan iki tane. Ya. Savaşmıyor musunuz siz? Ya yok, savaşmıyorlar ya. Hiçbiri savaşmıyor. O zaman şey yapayım. Muhafız vs Blaze. Ya artık savaşın. Bak adamı çıldırtmayın, artık savaşın. Bak. Savaşmazsanız vallahi böyle ölüyorsunuz. Al içine sünger çıktı. Sünger ne alaka senin içinde? Demir golem vs muhafız. O muhafız acayip saçma. Hiçbir şey yapamıyor. Tamam, ben o zaman videonun sonuna geleyim.
Esenlik tarafındayım ben şu anda.
Acayip uzun oldu çünkü video. Hadi bay bay.
Bilmiyorum işte.